Cehennem sadece bir ateş değil, katman katman bir azap dünyası. Her katmanda farklı bir topluluk, farklı bir cezalar. Birinci katman. Cehennem. Günahkar Müslümanlar. Burada azap görecek, sonra Allah merhamet ettiğinde kurtulacaklar. İkinci katman. Sekar. Hristiyanlar bu katta. Allah'a oğul isnat edenler. Üçleme inancıyla tevhidi bozanlar burada kalacak. Sair. Yahudiler burada yanacak. Allah'a isyan eden, peygamberleri inkar edip şehit eden kavimler. Kitap gönderildi ama bile bile saptılar. Dördüncü katman. Cahim. Yıldızlara, güneşe, aya tapanlar ve cisimleri ilah görenler. Cahim onları bekliyor. Beşinci katman. Hutame. Ateşe tapanlar ve müşrikler burada. Birden fazla ilaha tapanlar. Kalpleri kör oldu, kalpleriyle yakılacaklar. Altıncı katman. Laza. Kafirler ve dini tanımayanlar. Ne peygamber ne kitap tanımadılar. Allah'ın varlığını reddedenler burada ebedi kalacak. Yedinci katman. Haviye. Münafıklar, yani ikiyüzlüler. Dışarıdan Müslüman gibi göründüler ama içten inkar ettiler. En dipte, en şiddetli azap onların. Rabbim, bizi cehennemin her katmanından uzak eyle. Amin. Hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Lütfen yorumlara amin yazarak bizlere destek olmayı, abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım.